Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolaylıkla yapabileceğiniz, tek tek uğraşmadan hepsini bir seferde yapabileceğiniz çok güzel bir elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Dakikalar içinde yapabileceğiniz ve günlerce bayatlamayan çok lezzetli, çok güzel görseliyle, tadıyla şahane bir kurabiye tarifi paylaşıyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler yüz elli gram oda ısısında tereyağı. Ben e, tereyağını biraz e, don, mikrodalgada çözdürdüm, erittim. Böyle biraz yoğurması daha kolay oluyor. Üzerine bir tane yumurta, şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt ekledim. Her kattığım malzemeden sonra iyice karıştırıyorum ve bir su bardağı dolusu pudra şekeri ekliyorum. Eğer evinizde o anda pudra şekeri yoksa toz şeker de kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra ben toplamda böyle dört su bardağına yakın un kullandım. Bir paket hamur kabartma tozu ve bir pakette şekerli vanilya ekleyerek iyice karıştırmaya devam ediyorum. Dediğim gibi ben toplamda yani dört su bardağına yakın un kullandım. üç su, üç buçuk su bardağını geçti. Böyle yine de siz kontrollü bir şekilde eklerseniz ununuzun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bu değişkenlik gösterebiliyor. Her zaman dediğim gibi unun ölçüsüne çok takılmayın. Böyle yapacağınız hamurda, e, kurabiye veya poğaça hamurlarında, e, börek hamurlarında kıvamını yakalayınca un miktarını o anda kesebilirsiniz. Kurabiye hamurumuzda yine böyle çok sert bir hamur yaparsanız şeklini vermekte zorlanabilirsiniz. O yüzden böyle yavaş yavaş, ben benim gibi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. İstediğim kıvamı yakalayınca iyice e, hamur toparlayana kadar yoğuruyorum. Biraz yoğurma kabında yoğurduktan sonra şimdi masamın üzerine alıp biraz da masamın üzerinde toparlıyorum. İyice toparladığım hamuru Ee, ben açmak için pişirme kağıdı kullandım. Öte yandan daha önceden e, kavurduğum ve dondurucuda sakladığım el, rendelenmiş elmam vardı. Elmayı çıkarıp üzerine yarım çay bardağından biraz fazla toz şeker ve iki çay kaşığı tarçın, toz tarçın ekleyerek karıştırıyorum. Elmanızın böyle ekşiliğine, tatlılığına göre şeker miktarını azaltıp veya arttırabilirsiniz. Benim elmalarım çok tatlı elma olduğu için çok fazla da şeker kullanma gereği duymadım. Pişirme kağıdının üzerine bir tane alta bir tane üste gelecek şekilde hamuru arasına aldım. Ve şöyle merdane ile incelene kadar açıyorum. İstediğim inceliğe ulaştıktan sonra kenarları hep e, düzelterek şöyle kesiyorum. Ve kenarlardan çıkan kalıntıları da alıp daha sonra tekrardan aynı işlemle açıp yine elma e, kurabiye yapımına devam edeceğim. Şimdi açtığım hamuru böyle çok ince olması gerekiyor. Bir yemek kaşığı yardımıyla e, açtığım hamurun hamurun üç uç kısmına gelecek şekilde elmamı sırasıyla diziyorum. Ve daha sonra dizdikten sonra pişirme kağıdının ucundan kaldırıp hamuru rulo şeklinde bükerek kurabiyemin şeklini tamamlıyorum. Şöyle elimle de bastırarak iyice birbirine yapışmasını sağlıyorum. Ve daha sonra bir kesiciyle e, kesip ortadan böldükten sonra diğer e, kalan kısmı da yine aynı şekilde elmalı harçla doldurup tekrardan rulo yapacağım. Şöyle bir kesme aparatıyla e, yapmış olduğum kurabiyeleri kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle e, ikişer parmak genişliğinde kestim ve görünüşünü şöyle bir tanesini size göstereyim. O kadar güzel oldu ki hem yapımı çok kolay hem de görsel olarak şahane bir kurabiye tarifi paylaşıyorum. Bütün kurabiyelerimi yine aynı işlemle yapıp şekillerimi veriyorum. Yapması gerçekten çok kolay. Diğer kurabiyeler gibi böyle çok uğraştırmadan kolaylıkla yapılıyor. Yine diğer kura, e, yaptı, açmış olduğum hamuru da pişirme kağıdının ucundan tutarak şöyle bas, üzerine bastırarak sıkılaşmasını sağlıyorum.
Ve daha sonra yine aynı işlemle kesip kurabiyemin şeklini tamamlıyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan olmayan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bütün kurabiyelerimi aynı işlemle yapıp bitirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında hafif pembeleşinceye kadar kızartıyorum. Ve fırından aldığım kurabiyelerimin üzerine böyle ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir küçük bir elek yardımıyla pudra şekeri serpiştiriyorum. Ve kurabiyelerimin tadı da kıtırlığı, şekli ve kolay yapımıyla gerçekten herkesin severek yapabileceğine inandığım bir tarif paylaştım. Şöyle iyice her tarafını pudra şekerine buladıktan sonra daha rahat servis yapabileceğim böyle bir kabın, sunum kabının içerisine alıyorum. İnanın o kadar güzel oldu ki böyle günlerce bayatlamayan bir kurabiye tarifi oldu. Ve sayfamda daha önce de birçok defa e, yapmış olduğum farklı şekillerde de elmalı kurabiye tarifi var. Onları da bakabilirsiniz. Böyle sunum yapabileceğim kabın içerisine aldıktan sonra tekrardan üzerine bir pudra şekeriyle süsledikten sonra e, bugün videomu tamamlıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.